Merhaba arkadaşlar. Öğretmen ataması T B M M gündeminde önemli bütçe konuşmaları var. Ayrıntılarıyla da aktaracağım. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız da hemen videomuza geçelim. Öğretmen atamaları ne zaman açıklanacak ve ne zaman belli olacak? Artık şu on on beş gün içinde belli olma olasılığı zaten yüzde doksanlarda diyebiliriz. Peki T B M M gündeminde ne var? Gündemde arkadaşlar e, bütçe atamalarıyla alakalı belirlemeler var. Artık yavaş yavaş bütçeler belli olacak. E, bütçe görüşmeleri belli olacak. Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi vesaire, öğretmen atama için bütçe, bunlar yavaş yavaş belli olacak. Çünkü artık T B M M'de gündemde vesaire bunlar var. Yavaştan asgari ücrette zaten konuşulmaya başlıyor. Şimdi şunu diyebilirsiniz, asgari ücretin ne alakası var öğretmen atamasıyla, ama burada alınan kararlar diğer bütçeleri yavaş yavaş belirlemeye sebep oluyor. O nedenle buradaki başka kurumların, daha doğrusu asgari ücret gibi bazı konuların görüşülmesi de öğretmen atamalarını ciddi bir şekilde ilgilendiriyor. Dediğimiz gibi az bir süre kaldı. on on beş gün içinde bir açıklama olasılığı yüksek. Onu belirtelim ilk başta zaten, e, Aralık içinde açıklanacağını biliyoruz. Ocak ayına kalmayacak. İnşallah öğretmenlerimize de Şubat ayında başlama müjdesi verilecektir. İnşallah Eylül'e vesaire kalma olmayacaktır. Yani düşüncemiz inşallah, e, seçimden dolayı Şubat ayında başlama yönündedir. E, bunu da belirtelim sizlere. E, tabii ki yeni gelişmeler oldukça aktaracağız. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.